Melisa, sana sürprizim var. Bak bakalım sana ne almışım ben. <gasps> Bu ne? Unicorn mu? Bakayım nasıl bir unicornmuş o. Wow. Bakayım. Nasıl bir şeymiş? Kumandası var mı?
Konuşuyor bu.
Kumandası var mı? Ha? Yürüyor mu acaba? Ses çıkarıyor mu?
Konuşuyor.
Açalım mı?
Bak.
Evet. Açabilecek misin anneciğim? Ha? Sana yardım edeyim. Wow. Hı.
Bak görüyorsun her şeyini.
Evet.
Ay kumandası varmış.
Evet, kumandası varmış anneciğim. Bravo sana. <laughs> Çıkardın. Bakalım.
Bunlar, bunlar varmış.
Acaba pili var mı anneciğim? Hı? Wow, tarağı da var anneciğim. Bak. Küçücük bir tarak var burada. Bakalım. Yoksa kumandasından mı çalışıyor? Babacık piline baksın. Bakalım. Babacık pili var mı? Çalışıyor olması lazım. Biz ona pil takalım. Sen diğerini aç istersen. Evimizi çok dağıtmışsın anneciğim. Bu da ne? Aç bakalım.
Açamam.
Açabilirsin. Aç anneciğim.
Açamam.
Bak buradan.
Şimdi
Elsalı, Annalı. <gasps> Wow, bu da ne böyle anneciğim?
açalım.
Beğendin mi?
Açalım.
Bak burada boyası var. Rengarenk boyaları var kızım. Makası da var.
Makası da küçük makas.
Evet, sana göre. Bak burada yapışkanları da var, etiketleri.
Sürdüm bunu.
Bunlarla bize güzel resimler yapacak mısın anneciğim? Kalem, kalem tıraşı da var. Beğendin mi?
Pink yapacağım.
O hangi renk?
Pink.
Pink. Evet. Wow.
Ama bunu...
Anneye teşekkür yok mu? Bana bir teşekkür borcun var.
Ama bu ne?
Vay. Bakalım neymiş? Bunu alsana bir, şunu al.
Hı?
Şunu al bakalım, bu neymiş? Hı? Defter miymiş? Bunda ne yapacaksın?
Ben.
Vay, bak böyleymiş.
Bu tek ben.
Evet.
Çiçek yapacağım.
Bir çiçek yap bize, görelim hadi.
Ama ben sana şey gitmiştim.
Hadi. Ne çizmiştin?
Hmm. Çiçek. Onu, onu unuttun mu acaba?
Bilmiyorum ki. Hadi bir tane bir şey çiz bakalım, görelim ne yapacaksın bize.
Hmm. Hmm.
Gözleri mi?
Aa.
Ağzı, burnu nerede?
Hmm.
Kolları? <laughs> Ne yaptın bize?
Neyse. Hey!
<laughs> Bir tane kalp yapar mısın, kalp?
Tamam.
Evet. Bu nasıl kalp oldu? Görüşürüz anneciğim. Beğendin mi oyuncaklarını?